Rüyada anahtar görmek. Rüyada anahtar görmek oldukça derin ve sembolik anlamlar taşıyan bir rüyadır. Anahtarlar genellikle fırsat, sırlar, çözümler ve hayatımızdaki önemli dönüm noktalarıyla ilişkilendirilir. Bir kapıyı açmak ya da kilitlemek gibi eylemlerle ilişkilendirilen anahtarlar yeni başlangıçları veya bir duruma erişimi simgelerken aynı zamanda hayatımızdaki kapalı olan alanlara ve sırları açığa çıkarma ihtimaline de işaret eder. Rüyada anahtar görmek, çoğunlukla hayatınızda yeni bir aşamaya geçiş yapacağınızı ya da çözülmeyi bekleyen bir sorunun farkına varacağınızı gösterir. Anahtarlar aynı zamanda bilgiye erişimi, sırları açığa çıkarmayı veya bir problem için gereken çözümü bulmayı temsil edebilir. Bir kilidi açmak ya da kapatmak için kullanılan anahtarlar kontrol ve güvenlik duygusu ile de bağlantılıdır. Anahtar görmek hayatınızda önemli değişikliklerin kapıda olduğunu gösteren bir işaret olabilir. Bu değişiklikler iş hayatınızda, kişisel ilişkilerinizde veya ruhsal gelişiminizde olabilir. Rüyada anahtar görmek genellikle yeni fırsatları ve hayatınızdaki kapıların açılmasını simgeler. Eğer rüyanızda bir anahtar bulduğunuzu ya da bir kapıyı anahtarla açtığınızı görüyorsanız, bu durum hayatınızdaki yeni fırsatlara ve başlangıçlara işaret edebilir. Bir iş teklifi, yeni bir ilişki ya da bir projede ilerleme gibi birçok konuda yeni yollar açılıyor olabilir. Anahtar bu fırsatların sembolüdür ve sizin bu fırsatlara erişim sağlama potansiyelinizin olduğunu işaret eder. Anahtar aynı zamanda yeni bir bilgiye ya da bir durumu anlama fırsatına sahip olabileceğinizi gösterir. Rüyada bir kilidi açmak ya da bir kapıyı açmak, sizin yeni bir bilgiye ya da daha önce farkında olmadığınız bir gerçeğe ulaşmanızı simgeler. Bu bilgi hayatınızdaki bir sorunun çözümü olabilir ya da sizin için önemli bir farkındalık yaratabilir. Anahtarlar sadece yeni fırsatları değil, aynı zamanda güvenlik ve kontrolü de simgeler. Eğer rüyanızda bir kapıyı kilitlemek için anahtar kullanıyorsanız, bu durum hayatınızda bir şeyleri koruma ya da güvende hissetme ihtiyacınızı yansıtabilir. Kilitli bir kapı sizin kişisel alanlarınızı ya da gizlilikle ilgili endişelerinizi simgeliyor olabilir.
Bu rüya hayatınızda daha fazla kontrol ve güvenlik arayışında olduğunuza işaret eder. Bazı rüyalar güvenliğinizi tehdit eden unsurlarla başa çıkma ihtiyacınızı da sembolize edebilir. Eğer anahtarın kaybolduğunu ya da anahtarı kullanamadığınızı görüyorsanız, bu durum hayatınızdaki bir duruma yeterince hakim olamadığınızı ya da kontrolü kaybettiğinizi hissettiğinizi gösterebilir. Anahtarın kaybolması ya da kilidin açılmaması sizin güvenliğinizi tehdit eden bir durumla başa çıkmakta zorlandığınızı ifade edebilir. Anahtarlar rüyalarda sıklıkla sırlar ve gizli bilgilerin sembolü olarak da görülür. Anahtar bir kapıyı açmanın ya da gizli bir bilgiye erişmenin aracıdır. Eğer rüyanızda bir anahtarla ilgili gizli bir kapıyı açıyorsanız, bu durum bilinçaltınızdaki bazı sırları ya da gizli bilgileri açığa çıkarmaya başladığınızı simgeler. Bu sırlar sizin geçmişinizle ilgili olabileceği gibi şu anki duygusal ve ruhsal durumunuzla da ilgili olabilir. Rüyanızda bir anahtar bulmak, bilinçaltınızdaki bir kilidin açılmasına işaret eder. Bu, geçmişte bastırdığınız duyguların ya da farkında olmadığınız korkuların su yüzüne çıkmasına yol açabilir. Anahtar, bu gizli bilgileri ya da duyguları açığa çıkarmanın anahtarıdır ve rüyanız bu süreçte size rehberlik edebilir. Rüyada anahtar görmek aynı zamanda güç ve sorumluluğun sembolü olabilir. Anahtar, bir şeyi kontrol etmenin ya da bir duruma hükmetmenin sembolüdür. Eğer rüyanızda bir anahtar tutuyorsanız, bu durum sizin hayatınızdaki belirli bir durumu kontrol etme gücüne sahip olduğunuzu gösterir. Anahtar aynı zamanda sorumluluk anlamına da gelir. Çünkü bir anahtara sahip olmak bir kapıyı açma ya da kapatma yetkisine sahip olduğunuzu ifade eder. Birine anahtar vermek ya da ondan anahtar almak da bu bağlamda bir sorumluluğun ya da gücün devredilmesi anlamına gelir. Eğer rüyanızda bir anahtarı birine veriyorsanız, bu durum o kişiye bir konuda güven duyduğunuzu ya da o kişiye sorumluluk verdiğinizi gösterebilir. Tersine birinden anahtar almak sizin o kişiden bir yetki ya da sorumluluk aldığınızı simgeler. Anahtar genellikle çözüm bulmayı ve sorunları çözmeyi simgeler. Eğer rüyanızda bir sorunu çözmek için anahtar kullanıyorsanız, bu hayatınızdaki bir problemi çözmek üzere olduğunuzun işaretidir. Kilitli bir kapı ya da kilitli bir obje çözülmesi gereken bir sorunu simgeler ve anahtar bu sorunun anahtarıdır. Anahtarla bir kilidi açmak, sorununuzu çözdüğünüz ya da çözüm yoluna girdiğiniz anlamına gelir.
Bu tür rüyalar genellikle zorlu bir durumun ya da çıkmazda hissettiğiniz bir sürecin sonlandığını ve çözüme ulaşacağınızı gösterir. Anahtar, bu süreçte size rehberlik eden bir sembol olabilir ve hayatınızdaki sorunların çözüleceği konusunda olumlu bir işaret taşır. Rüyada anahtar görmek, kişinin kendi potansiyelini keşfetmesi ve içsel yolculuğuna dair de bir işaret olabilir. Anahtar, kişinin kendine dair farkında olmadığı yeteneklerini, potansiyelini ve gücünü keşfetmesine yardımcı olan bir semboldür. Eğer rüyanızda bir anahtar bulduysanız, bu kendi yeteneklerinizin ve potansiyelinizin farkına varmaya başladığınızın bir işaretidir. Anahtar, aynı zamanda içsel bir yolculuğun kapısını açar. Bu yolculuk, sizin kendi benliğinizi daha iyi tanımanızı ve ruhsal anlamda büyümenizi sağlayabilir. Rüyada anahtar görmek, kendinize dair derin bir farkındalık kazanacağınız bir sürecin başlangıcı olabilir. Rüyada anahtar kaybetmek ya da bir anahtarı bulamamak, genellikle kaçırılan fırsatları ya da çözülemeyen sorunları simgeler. Anahtarın kaybolması, hayatınızda bir konuda yeterince dikkatli olmadığınızı ya da bir fırsatı değerlendiremediğinizi gösterir. Bu rüya, size daha dikkatli olmanız ve fırsatları zamanında değerlendirmeniz gerektiğini hatırlatan bir uyarı olabilir. Kaybolan bir anahtar aynı zamanda kontrolü kaybetme duygusunu da simgeler. Hayatınızdaki bir durumu kontrol edemediğinizi ya da bir konuda yetersiz kaldığınızı hissettiğinizde bu tür rüyalar görebilirsiniz. Anahtarın kaybolması bir konuda güçsüz hissettiğinizi ya da çözüm bulmak konusunda zorlandığınızı gösterebilir. Rüyada anahtar görmek birçok farklı anlama gelebilecek zengin, derin bir semboldür. Anahtarlar hayatımızdaki fırsatları, sırları, çözümleri ve güvenlik ihtiyacını simgelerken aynı zamanda sorumluluk, kontrol ve içsel farkındalıkla da ilişkilendirilir. Rüyada anahtar görmek, hayatınızdaki yeni bir başlangıcın, bir sorunun, çözümünün ve bilinçaltınızdaki sırların açığa çıkmasının işareti olabilir.